Ali Çınar bizi bekliyor. Ciner Medya Grubu Amerika temsilcisi Washington'da. Şimdi Trump bugün hakim karşısına çıktı. Çıktı mı? Çıkıyor mu? Nedir durum? Ali Çınar çıkacak herhalde. Daha çıkmadı.
Çıkmadı daha Mehmet Akif.
Çıkmadı daha değil mi? Ne oluyor? Ne konuşuluyor? Nedir durum?
Evet, Türkiye saatiyle 23'te eski başkan Donald Trump Miami'de mahkeme önünde yargıç karşısına çıkacak ve burada kendisine atfedilen 37 farklı suçtan iddianame okunacak ve iddianame 49 sayfa olduğunu belirtebilirim. Ve neden peki federal suçtan mahkemeye gelmek zorunda kalıyor eski başkan Donald Trump? Çünkü görevi bıraktığı zaman devlete ait gizli belgeleri de yanında taşıdığı için yüzlerce gizli belgeyi, ulusal güvenlik anlamında önemli belgeleri elinde tuttuğu için ve bu belgeleri geri vermediği için, federal hükümete zorluk çıkardığı için suçlanıyor. O nedenle de eski başkan Donald Trump ilk defa Amerikan tarihinde federal suçtan hakim karşısına çıkan eski başkan olacak. Ve dediğim gibi Türkiye saatiyle 23'te Miami'de Trump taraftarları şu anda mahkeme önüne gelmiş durumdalar. Ve yaklaşık 3 saat önce Mehmet Akif yakın mahkeme tarafına yakın bir sokakta bomba ihbarı yapıldığı için polis burada sokağı kapattı ve bazı tedbirler aldı. Yani olağanüstü bir önlem var mahkeme çevresinde. Şunu da belirtmekte fayda var. Florida Cumhuriyetçilerin, Trump'ın kalesi. O nedenle birçok Trump taraftarında mahkeme önünde olduğunu belirtebiliriz.
Ne kadar kalabalık Ali Çınar?
Yaklaşık 1000'in üzerinde kalabalık var ama polis mahkeme başladığında 5000'e çıkacak diye bir tahminde bulunuyor. New York'taki yerel mahkemede de büyük bir kalabalık yoktu. Hatırlatmakta fayda var ama genele baktığımızda bilhassa kendisine.
Ne bekliyoruz bu arada? Yani ne konuşuluyor şu an Amerika'da?
Şimdi mahkemede yargıç 37 suçtan iddianameyi okuyacak. Eski başkan Donald Trump bunu reddedecek. Reddettiğinden sonra serbest bırakılacak ve New Jersey'deki malikanesine dönmesi bekleniyor. Yani hukuki bir süreç olacağı için hemen bugün veya yarın bir sonuç beklememiz gerekiyor. Tabii eğer burada suçlu bulunursa hüküm giyme durumu olur mu? Hapse girer mi? Sadece para cezası mı olur? Birçok tabii şu anda hukukçular tarafından yorum da yapılıyor. Tabii bu gizli belgelerin hassasiyeti diğer devletlerle paylaşıp paylaşmadı olmak üzere mahkemede birçok tabii delil var mı yok mu bunlar da konuşulacak ama 5 yıldan 20 yıla kadar hapis cezası, 5 milyon dolara kadar para cezasına kadar gidebilecek bir yol olabilir. Ama bir hukuki süreç, uzun bir yol. O nedenle 2024'te eski başkan Donald Trump seçim sürecinde kampanyası devam edecek.
Hatta başarılı olursa seçilebilir. O nedenle birçok ihtimal de var. Çok karman çorman karışık bir hukuki süreç var. Bu da sadece bir tane değil, birçok davası da devam ediyor Mehmet Akif Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump'ın.
Ali Çınar, teşekkür ediyoruz. Evet, Amerika aynı zamanda fırsatlar, sürprizler ülkesi falan. Yani Trump hapse de girebilir, Amerikan başkanı da olabilir gibi bir fotoğraf.